Merhaba arkadaşlar, ben Kağan. Bu videoda sizlere Adobe C S üç Master Collection programının e, yani setinin full olarak nasıl kullanırız bunu göstereceğim. İsterseniz videomuza geçelim. E, ilk önce şunu söyleyeyim. Ben programların hepsini kurdum. Bu da biraz zaman aldı tabi. Ama e, bu, bu anda da video çekiyorum. Videodaydım yani. Bunun videosunu çekiyorum. Ama fark ettim ki sesimi kaydetmiyormuş. O yüzden de ben böyle kısaca size anlatacağım. Şimdi verdiğim linkten ilk önce şöyle bir linkimiz var. Buradan alta doğru iniyorsunuz. Sonra download butonuna tıklıyorsunuz. Sonra da şöyle bir I S O dosyası geliyor. Bunu açıyorsunuz. Ve buradan gelip Adobe C S üç klasörünü açıyorsunuz. Setup nokta E Xe'yi çalıştırıyorsunuz. Ee, sonra ileri diyorsunuz. Bir lisans anahtarı isteyene kadar ileri diyorsunuz. Lisans anahtarımız bu arkadaşlar. Açamadım. Lisans anahtarımız bu. Bunu açıklama kısmında vereceğim. Bunu kopyalıyorsunuz C T R C ile. Sonra da C T R L V kısa yolu ile o seri numarası istediği yere bunu C T R L V ile yapıştırıyoruz. Sağ tık yapıştır yok. Sonra istediğiniz programları seçip indiriyorsunuz ve ben tüm programlarını indirdim. Hatasız bir şekilde. Ee, ilk başta hata verecektir ilk yüklemeden sonra. Bilgisayarınızı yeniden başlatın. Başlat menüsüne gelin. Şöyle bir şey var. Buna tıklayın. Sonra buradan yeniden başlat deyin. Windows yedide muhtemelen şurada bir yerde olacaktır. Ee, Windows sekizde de başlat menüsü tam ekran oluyor. Şuralarda bir yerde oluyor da, e, şey kapatma butonu. Sonra programlarınız yükleniyor ve her programa ücretsiz olarak lisanslı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Mesela biz bir programı açalım. Illustrator açalım. Kurulumdan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatmayı unutmayın. Kesinlikle önemli bir şey bu. Yoksa lisansınız aktifleştirilmez veya uygulamaları kullanamazsınız. Bilgisayarınızı yeniden başlatmak zorundasınız bu süreçte. Ve Windows Defender'ınızı da kapatmalısınız. Evet, uygulamamız geldi. Şimdi buradan mesela Print Document diyelim. bin iki yüz seksen diyelim. yedi yüz yirmi.
Şimdi şöyle ok diyelim mesela. Gördüğünüz gibi böyle bir program. Ee, şöyle çizimler yapabiliyoruz. Sonra şöyle şu var. Bayağı bir değişik bir program bu. Çünkü e, bayağı eskiden, yani iki bin yedi yılında çıkmış bir program. Bu da yani eski olmasını sağlıyor tabii ki de. Böyle gördüğünüz gibi çok e, değişik bir arayüzü var yani. Koyu tema yok. Bu bir, yani şu ankinde koyu tema kullanılıyor. Evet, e, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup e, video e, videolarımı like atıp bildirimleri tüm olarak işaretleyip yorumlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.